Arkadaşlar herkese iyi günler. Bugün sizlere Citroen C5'in süspansiyonları hakkında bahsedeceğim. Malum internetler geldi. <clears throat> Ben de söylemiştim internetler gelir gelmez videomuzu atacağız diye. İnternet geldi. Ben de şimdi <clears throat> videoyu çekeceğim. Bugünkü konuğumuz süspansiyonlar olacak. Arabanın süspansiyonu yağlı mı veya yaylı mı veya gazlı mı? Bunu söyleyeceğim. <clears throat> Bu da çok konuşulanlardan birisi. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bir isteğiniz varsa yorum kısmından da belirtmeyi unutmayalım. Ben her zaman açığım. Şimdi videomuza geçelim. <clears throat> Arkadaşlar bu Citroen C5'in ilk çıkan modelleri yani 2004-2005 yılları arasındaki bu C5 modelleri süspansiyonları ta 2015'e kadar gazlı oluyor. Fakat bu <clears throat> dediğim bu gazlı süspansiyonların motor seçeneği 1.6'larda geçerli oluyor. Şu an benim arabam 1.6 motor. SXPK modeli. Bu 2004'ten, 2003'ten ya da 2002'den artık ilk çıkan modeli kaçsa o zamandan 2015'e kadar 1.6 motor seçeneklerinde gazlı süspansiyon seçeneği var. 2000 motorlu olan seçenekleri ise yani 2000 motorlu olan araçlarda 163 beygirlik versiyonlarında süspansiyonlar yağlı oluyor arkadaşlar. O kendine özgü bir yağı var. <clears throat> O süspansiyonlar öyle oluyor. Bizimkiler gazlı oluyor arkadaşlar. Benim arka süspansiyonlarım patlamıştı. Bayağı oluyor. 1,5 sene falan oluyor. Arka süspansiyonlarım patlamıştı. Ümraniye'de değiştirmiştim süspansiyonları. İki tane gazlı süspansiyon aldım. O zamanlar tabii arabanın süspansiyonu nasıl olduğunu bilmiyordum. Açtım baktım işte kutusundan sıfır getirttirmiştim. Açtım baktım kutusunu. Şöyle oval gibi, yani V şeklinde bir <clears throat> süspansiyonu var. Böyle sıkıştırmalı, yani şöyle sıkıştırmalı gazlı süspansiyonu var. Yani bu nasıl yapmış adam bunu? Yani onun V şeklinde olması ve sıkıştırmalı olmasının sebebi tümseklerde veya kasislerde arabanın konforunu bozmamak ve çok da ses çıkarmamak için tasarlanmış. Bayağı da güzel düşünülmüş. Gerçekten güzel yani. Şimdi bu yeni süspansiyonla birlikte arabanın daha bir konforu artıyor. Bir de <clears throat> konforunu da bozmuyor. Geçişlerde de arabayı sarsmıyor.
Gerçekten güzel. 2000 motorlu olanlarını bilmiyorum. Onlar da yağlı süspansiyon diye geçiyor. Onlar zaten air süspansiyon oldukları için, yani inip kalkan modellerinde oldukları için o yağlı süspansiyonun nasıl olduğunu bilmiyorum ama onlar da bir hemen hemen gazlı süspansiyonla aynı seviyede olabilir büyük ihtimal. Bunlar da böyle bir bilgi vereyim dedim arkadaşlar. Bugünkü videomuz da bu kadardı. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayalım. Bir isteğiniz varsa da yorum kısmından belirtebilirsiniz. Bir takipçimiz de part ince detaylar part 2 ne zaman geliyor demiş. Bu videodan sonra o videoyu çekip hemen bu videonun ardından atabilirim. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.